Ben bir bambuyu sekiz ilaçla yıkayabilirim, on ilaçla yıkayabilirim. Hepsi de birbirinden farklı olur. Çin ipiye, Antep ipiye ya da Hereke ipiye, Kayseri ipiye hepsini aynı teknikle yıkayabiliriz. bin dokuz yüz doksandan bu tarafa halı tamiri yapıyoruz. Leke çıkarıcı kuru uyguladık. Hı hı. Sitrik asidi de kuru uyguladık. Betondaki ipol suyu geri çekiyor. Sen yüzeyini çekiyorsun ama betondaki suyu geri çekiyor. Ham madde uyguladığımızda ne yapıyor? Çayı yok ediyor orada. Daha çoku da zarar vermez aslında. Hı. Ama daha çoku cebine zarar verir.
Merhaba, Halı Yıkama Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Mehmet Dölek var. Carpet Hospital'ın sahibi. Halı Hastanesi. Neden Halı Hastanesi?
Neden halı hastanesi? Zaten bin dokuz yüz doksandan bu tarafa halı tamiri yapıyoruz. Yani yırtılan el dokuma, parçalanan el dokumaları tamir edip geri kullanıma, geri insanlara kazandırıyoruz.
Hı hı.
Tamirlerini yapıyoruz. Şu anda da hem yıkama olarak hem de boyama olarak deforme olmuş, artık kullanımdan düşmüş halıları tıraş edip boyayarak geri döndürdüğümüz için biz kendimize halı hastanesi dedik. Halı yıkamacı arkadaşların bozduğu halıları tamir ettiğimiz için halı hastanesi dedik. Sonuçta bir hastaneye gidiyorsunuz, bir yeriniz ağrıyor, ilacını alıp hastaneye gitmiş oluyorsunuz. Halılar da bize gelip geri kullanıma döndüğü için halı hastanesi dedik. Ama
Peki şunu sormak istiyorum. Nasıl başladınız? Yani eğitiminizi kimin yanınızda aldınız yoksa kendiniz mi direkt mesleğe girdiniz?
e, şimdi ben bunu aslında şöyle söyleyeyim. Halı tamircisi olduğum için. Şimdi bir halının bir bölgesi yırtılmış ya da gömleğinizin bir kolu yok. Şimdi onu tamir edecekseniz aynı rengi boyamak zorundasınız.
Hı hı.
Orayı aynı boyadığımızda tamircilikte böyle bir ince noktayı bildiğimiz ya da bulduğumuz için bugün ince noktalar bize büyük şeyler kazandırdı. Normalde tamiri bırakıp yıkamaya geçmemiz iki bin ikide Sultanahmet'teki olan tamir dükkanımızı iki bin sekizde kapattık.
Hı.
Normalde iki binde başlayıp iki bin sekizde kapattık dükkanı. Kapatınca bir arkadaşım bana bir teklifle geldi. Dedi ki sen madem dükkanı kapattın, ben halı yıkama kurmak istiyorum. Başında senin gibi bir insanı görürsem mutlu olurum dedi. Biz de hay hay dedik. İki tellide iki bin ikide halı yıkama kurduk. Yani o arkadaşlar halı yıkama kurdu.
Hı.
Ben sadece başında usta olarak kaldım. Onların ustası olarak sekiz yıl çalıştım orada. iki bin sekiz, on sekize kadar.
Hı.
iki bin ikide kurduk. iki bin on sekizin sonunda. iki bin onda kurduk, on sekizin sonunda pardon. Yani söyleyeyim.
Sekiz yıl.
sekiz yıl orada işçi olarak çalıştım. Halı tamirine, yani makine halısının tamirine başlamamız da tamamen bir arkadaş tesadüfü.
Hı.
Bir gün Turan'ın labutikleri var. İlk çıktı. Yani bambuya ilk geçiş.
Hı.
Filoşlarda. Aklin içine filoş kattılar. İlk başta. Bambuya ilk geçiş. Halıyı bozmuş. altı metre ya da dört metre bir halıyı.
Masko'ya gitmiş, sorduğunda iki bin küsür lira bir ücret söylemişler. Dedi ki abi böyle geldi benim yanıma. Abi böyle bir halıyı bozdum. Büyük bir para istiyorlar, ne yapabiliriz? Ben de boya yaptığımı biliyor ya.
Hı hı.
Ta, şirkette çalışıyoruz. Dedim ki halının rengini biliyor mu? Gözümle aşağı yukarı biliyorum. Boya yapıyorum zaten. Su hazır. Boyayı hazırladık. Malzemeyi hazırladık. Halının kenarında boyayı denedim. Dedim ki bu boyayla hani döktüm.
Hı.
Aradığın renk bu mu? Dedi ki işte az daha koyuydu. Boyayı ekledim. Az daha yeşile kaçıyordu. Ya da az daha kırmızıya kaçıyordu. Rengi bulduk. Tamam abi ben bunu müşteriye böyle teslim ederim dedi.
Hı.
Halıyı boyadık. on dakika. Mağazaya gitmiş fiyatını sormuş ya. on dakika sonra dedi ki abi halı tamam. O zaman dedim ki bu böyle olmaz.
Ha.
Ayağımda çizmeyle biz de gideceğiz mağazada yan yana koyup bakacağız. Bir görelim ne olmuş.
Ha, aynısı mı diye.
Yani renk uyuyor mu ya da oluyor mu diye aynısını yan yana koyduk. O günkü arkadaşımdan sadece aldım böyle yemeğe. Yani bunu para karşılığında yapmayı düşünmedik, yapmadık da hiçbir zaman.
He.
Öğle yemeğini aldık. Arkadaşım götürdü, bir yemek ısmarladı. Götürdük mağazadaki çocuk dedi ki abi halıyı almışsın. Daha niye alıp buraya geldin dedi. Yani yenisini almışsın dedi. Niye buraya geldin? Ben bir halının orijinalini getir dedim.
O dedi.
Yani bir görelim yan yana koyalım. Hani sen bir halıyı getir. Yan yana koyunca dedim ki çocuğa ben bunu boyadım.
Tabii.
Abi dedi kartını ver, resmini ver. Yok abi dedim, imzalı resim istesen de yok. Çünkü ben işçi çalışıyorum. Kimsenin dükkana gelmesini istemiyor patronlar.
Hı hı, haklı.
Haliyle haklı. O yüzden öyle bir başlangıcımız oldu. Sonra o arkadaş sen halı bozdun ona söyledi. Öbür arkadaş bozdu ona söyledi. Böyleyle tamire girmiş olduk.
Hmm.
Sonra girince fuarlar başladı. İşte o dönem tam fuarlar yeni başlıyor. iki bin üç iki bin dört.
Hmm, iki bin üç iki bin dörtler.
İşte başlıyor. Fuarlara gittik. Oradaki arkadaşlara artık biz de dedik bu iş madem böyleyse, insanlarda bu açık varsa biz de bu açıkta insanlara faydalı olacaksak biz dedim burada bir şey yapalım. Hani biz de reklam yapalım. Kendimizi tanıtalım. En azından faydamız olsun. Evet. Belki senede ya da ayda yüz kişinin halısını yapıyoruz. on tanesi olmayabiliyor. Olmamış da olabiliyor ama o kaideyi bozmuyor. doksan kişiyi kurtarmış oluyoruz. Çok büyük bir meblağdan kurtarıyoruz. Öyle böyle değil.
Evet.
Yani
Peki çok büyük meblağ dediniz. Doğru. Bu sene, e, bu sene değil aslında son iki üç senedir var değil mi bu bambu halılar?
ya var ama daha önceden bozulanlar da var.
Var ama şu an insanların kullanımı çok arttı galiba.
Yok, daha önceden de var. Daha artıyor, artıyor. Çünkü dedim ya iki bin beşlerde on beşlerde falan artı Tura Labuti'yi çıkarttığından bu tarafa artık Angora'nın taçları var, rustikleri var, regnumları, yani impersiveleri, bunların hepsi bozuluyordu. Hepsini tamir ettik. Yani oradan buraya ama sadece halının resmi rengi değişiyor, şekli değişiyor ama bozuluyordu.
Hı hı.
beş yıldır, son beş yıldır.
Doğru. Peki bu bambu halıları yıkarken yıkamacılar nelere dikkat etsinler ustam? Siz şimdi onlara biraz püf noktalarından bahsedin.
Ya şimdi bugün aslında birçok şeyi anlattık. Evet. Leke çıkarıcıyla bile bambudan lekenin çıkaracağını gösterdik insanlara.
Evet. Ben gördüm. <laughs>
Yani bunu inanmadılar ben gelirken aslında. Bambudan leke çıkarıcıyla lekenin çıkacağını göstereceğim size dedim. Ama bunu inanmadılar ve gelip gösterdik. Normalde kuru bir halde sadece Burada en büyük olay kullanıcıya düşüyor aslında. Kullanıcı çayı dökmüşse, müdahale etmezse bu şekilde çıkabilir. Yani leke çıkarıcıyla sadece leke çıkarıcı uygulayıp üzerine sitrik asidi verdiğimizde zaten leke çıkarıcının içindeki bir malzemeyle sitriğin birbirine reaksiyona girdiğini biliyorum. Onu denedik, gördük, o şekilde kullanıyoruz. Reaksiyona girdiğinde yani şu andaki bütün şampuancıların çay kahve diye sattığı malzemeyle eşdeğere geliyor aslında kullandığımız malzeme.
Hmm.
Ama derinlemesine müdahale ediyoruz.
Şimdi önce halıyı ıslattınız, leke çıkarıcıyı.
Hayır, halıya kuruya uyguladık. Olmaz.
Kur, kuru,
Halıya kuru kuruya leke çıkarıcı uyguladık.
kuru kuruya leke çıkarıcı uyguladınız. Daha sonra ıslattınız.
Uyguladık. Sonra sitrik asitle ıslattık.
Ha, sitrik asitle ıslattınız.
Direkt. Çünkü dedim ya, çay dökülmüşse üzerine, üzerindeki tüye bulaşmıyor sadece.
Tekrar sormamın amacı şu, hani şimdi hiç bugün burada olmayanlar ve izleyenler olacak ya, hani onlara o bilgiyi vermek açısından.
Tamam, anladım. Şöyle söyleyeyim. Yani leke çıkarıcıyı kuru uyguladık.
Hı hı.
Sitrik asidi de kuru uyguladık. Yani halıya ıslatmadan direkt suyun içine koyup direkt suyla beraber uyguladık.
Hı, onu da...
Şöyle, o da derinlemesine temizlik diyorum ben buna. Çünkü halının sen suyla ıslattığında içindeki atkısına ve çözgüsüne giren çayları çıkaramazsın o zaman.
Hı hı.
Çıkaramadığın zaman da yüzeyini temizlemenin bir anlamı kalmaz, geri kusar.
Doğru.
Derinlemesine uygulama yaptığımızda leke çıkarıcıyı da halıya kuru uyguladığımızda ama bambuyu bozmayacak bir leke çıkarıcı. Şimdi derinlemesine uyguladığımızda sonuçta sitriği de derinlemesine uyguladığımızda yüzeye, dipten yüzeye kadar komple bir temizlik yapmış oluyoruz. Bunu yaptığında en büyük sonucu alacaktır. En iyi sonucu alacaktır. Halı tertemiz ve sonuna kadar içindeki bütün lekelerin çıktığını göreceğiz ve bugün gördük.
Çok önemli bir şey daha söylediniz. Birincisi vakit ayrılacak o halıya dediniz. Bir de bambu halıyı ne kadar uzun süre suda bırakırsanız bırakın rengi bozulmaz dediniz.
Çok önemli. Asla bozulmaz.
Değil mi? Bu Nepal'lerde yine belki.
Bunu şöyle Nepal'de şöyle, Nepal'in bazılarında dedim. Mesela bugünkü yıkadığımız üç gün dursun.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Yüne yün, yüne yün olduğu için renkliler de var ama boz kusmaz, akmaz. Sıkıntı yok ama el dokumayı da ne kadar hızlı kaldırsanız o kadar fayda. Yani bilmiyorsanız en azından, bilinçli değilseniz onu yıkamakta ne kadar hızlı kaldırsanız o kadar fayda. Ama bambuyu da ne kadar hızlı tutarsanız size o kadar fayda, o kadar lekeler çıkacaktır. Yumuşayacak, gevşeyecek, çıkacaktır. Buradaki en büyük önemli, tamam leke çıkarıcı hiç kimse sevmeyebilir. Herkesin leke çıkarıcısının içinde gevşetici malzeme var. Yani lekeyi gevşetmek özelliği var. Gevşetiyor. Gevşettiğinde de gevşemiş lekeyi zaten çözebil, sökebiliyorsunuz. Sonuçta çay içiyorsun. İçine bir damla limon döktüğünde çayın rengi açılıyor değil mi? Bak neden?
Doğru.
O zaman biz ne uyguladık? Sitrik asit zaten limonun ham maddesi.
Şimdi ham maddeyi uyguladığımızda ne yapıyor? Çayı yok ediyor orada. Hızlı bir şekilde sıfıra çıkarıyor.
Ama halının rengini açmıyor.
Asla hiçbir zarar vermez.
Onda
Bugünkü uyguladığım hiçbir uygulamada, hiçbir uygulamada hiçbir halıya zarar vermeyeceğinin arkasındayım.
evet, ben gördüm. Hı hı.
Öyle olmasa zaten anlatmazdım. Hani çünkü bana çok şimdiye kadar geldi. Ben bir bambuyu sekiz ilaçla yıkayabilirim, on ilaçla yıkayabilirim. Hepsi de birbirinden farklı olur. Hepsi de birbirinden daha güzel olur. Şimdi o farklı. Sen bir tanesini sana söylemekteki hiçbir kimseye bir zararı, hiçbir kimseye faydası. Zararsız olanı söylüyorum.
Hı hı.
Kimseye zarar vermeyecek, bozmayacak, kimsenin sonuçta insanların faydalanması için buraya geldik.
Püf nokta gibi.
Zarar vermek zorunda değiliz. Yani insanlara zarar verme taraftarı değiliz.
Doğru.
Faydalanıp temizlesinler, en azından çoluğuna çocuğuna daha güzel ekmek parası götürsünler diye biz buraya geldik. Mesela ben Uğur Avni Başar'ın toplantısına gittiklerimde bunu çok söyledim. Arkadaş böyle bir eğitim sunun insanlara.
Hı hı.
Buraya bu kadar insanı topluyorsunuz, boş konuşuyorsunuz. Mesela geçen ay Antalya toplantısına geldiğimde bir saatlik bir zaman sana sunacağız. Konuşacaksın dediler. kırk dakikasını avukat teşkil etti. Son on dakikada da ya işte vaktimiz doldu, yemeğe çıkacağız. Yani bunlar yanlış. Uygulamada yanlış, insanların düşüncesinde yanlış. Çünkü konuşan bir avukatın oradaki hiçbir kimseye faydası yok. Yani bence yok. Orada ya da bence yok.
Var, vardır da onun da vardır, sizin de vardır.
Bence hiç olmaz. Yok. Çünkü niye biliyor musun? Yani avukatlık hiçbir işimiz yok. Avukat çünkü diyor ki ya işte kaçağı şöyle bir banknetini bulursan dava açarsın. Evet, açarsın. Ama o adam da gelip senin dükkandaki kaçak birinin resmini çeker, o da sana dava açar. Seni şikayet eder. Şimdi bu farklı bir şey. Biz birbirimize zarar verme taraftarı olmadan nasıl birbirimizi aynı seviyeye getirebiliriz? Ya da nasıl aşağıdakilerini kendi seviyemize getirebiliriz? Bunun hesabını yapmak zorundayız. Yoksa illaki o adam sen ne yaparsan yap gene yapacak. Çünkü o adam çoluğuna ekmek götür, çoluğuna çocuğuna ekmek götürecek. Ev kirasını ödeyecek. Şunu ödeyecek, bunu ödeyecek. Hatta hayatı daim ediyor. Onu buradan kovarak, başka bir yere atarak ya da onu dışarıya atarak bunun karşısına geçemezsin. O zaman gidecek, hırsızlık yapacak. Yanlış. Bence yanlış. Benim düşüncem ama buraya en büyük gelmemin sebebi şu, hiçbirini tanımıyorum yani. Kimseyi tanımıyorum.
Yo, eğitim çok güzeldi.
Ha, sana ilk, o yüzden sordum. Memnun musunuz? Anladınız mı bir şey?
Mesela şey de aklımda kaldı. Normalde bu kadar hani e, diyorum ya ben yıkama yapmıyorum neticede ama mesela şey bile aklımda kaldı. İşte düz mermer alanda yıkayın, o fayanslar bile halının arkasında iz yapıyor dediniz değil mi?
Ya mermer alanda bile faydasız. Mermerde de yani betonda, mermerde de bile zararını görüyoruz.
Hmm.
Halıyı yere serip eleman beş dakika fazla beklettiğinde bile sonuçta betonda su emebiliyor. Hipolu suyu emdi, üzerine serdin. O zaman ne yapıyor? Pamuğun emiş gücü çok daha yüksek. Hmm. O zaman yerdeki hipolu suyu, betondaki hipolu suyu geri çekiyor. Sen yüzeyini çekiyorsun ama Betondaki suyu geri çekiyor. Onun bile bozduğunu kaç defa gördük. Yani bunlar bile çok önemli. Serer sermez ıslaması lazım. Islak kalsın, sıkıntı yok. Ama yerde hipo varsa, öyle bir şüphe teşkil ediyorsa hemen ıslatmak lazım.
Bir de sizin bir şeyinizi daha biliyorum. Halı gerdirme yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Doğru biliyorum. Geçen bahsetmiştiniz. Ondan da biraz bahsedebilir misiniz? Bu gerdirme işlemini ne zaman yapıyorsunuz? İşte o zaten o tamamen sizin ustalık alanınız.
Yani o ya şöyle o püf noktası da çok önemli bir şey değil.
Aslında buna bir püf nokta yok ama belki izleyen, hani sizi tanımayan, getirmek isteyen.
Ya izlesinler, bu genelde el dokumalarda ya da Nepal'lerde çıkıyor. Şimdi bu tezgahta oluşan bir sıkıntı aslında. Halıyı tezgahta bir kısım dokumayla alakalı bir tarafı atıyorum iki metre. Halının öbür başı düşüyor yüz doksana. Yani on santim ya da yüz doksan beşe beş santim çekme yapabiliyor. Burası az çekiyor, orası fazla çekiyor. O zaman onu normalde gerdirme, buharla gevşetiyoruz. Gerdirme sistemiyle aynı orayı aynı hizaya getiriyoruz. Bunu mağaza yapıp sattıysa ilk yıkamanızda ya da sizin yıkamanızda o geri aynı yere gelir. Tezgah çıkışına.
Doğru, hemen, hemen şey oluyor.
Aynı tezgah çıkışına gelir. O zaman mutlaka germe yapmak gerekiyor. Onu da buharla dediğim gibi yere zımbayla çakıyoruz bir başından. Orayı da çakıyorsun. Alttan kirkoyla.
Mesela ben şey zannediyordum, hani böyle bir telle falan gerdiriliyor diye düşünüyordum.
Yok yok öyle değil. Tahta bir alanda, tahta bir alanda halıyı zımbayla yere çakıyoruz o başını.
Çok enteresan.
Bu başında kaça çekmiş? yüz doksana. Bu iki, iki metre olan da yüz doksana getiriyorsun. Kaldırdığında toplamı aynı seviyede oluyor takozla. Buharı veriyorsun, gevşiyor zaten.
Çok enteresan şeyler.
Aynı, aynı seviyeye geliyor. Orada da normal ilaçlar veriyoruz. Sertleştirici, hafif tutacak ilaçlar. Kurutuyoruz, öylece kalıyor.
Peki ondan sonra başka bir yıkamada yine mi aynı sorun yaşanacak?
Aynı olur. Aynı sorun yaşanacak.
Bunu müşteriye söylemek lazım tabii.
Ya aynen bir kadın mesela başına geldi, müşteri inanmayabilir ama bir dahaki aldığında arkadaş bu artık bu sıkıntıyı yaşıyoruz. Bunun ücretini sizden talep edeceğiz demelisiniz. Çünkü hı hı. sizin hatanız değil. Normalde ilk başta sizin hatanız değil. Zaten halı yıkamacılar çok halı ödemeye imkansız.
Bunu suyu vermeden anlamak imkansız ama.
Bir de halı yıkamacılar çok halı yıkamaya hevesli. Şey, ödemeye hevesli. Yani gerçekten şöyle söyleyeyim, yani şunun kendi hatası olmadığını anlatamıyorlar.
He.
Yani ya anlamak istiyor ama gitsin o zaman mahkemeye.
Ama müşteri de bazen anlamamakta diretiyor.
Şimdi halı yıkamacı geçen bir tanesi, bu Artemis'in yeni halıları var. Çıkmış. Fabrika çıkışından desenlerin yarıları silik.
Hmm.
Artemis'in halısı var. Getirmiş, abi bunun desenini silmişim ben yıkamada. Kardeşim sen bunu silemezsin ki diyorum yani, bak bunu sen silemezsin diyorum. Ya abi silmişim, müşteri öyle söylüyor. Dedim açtım internetten, bunu da mı sen sildin? Dedim. Adam gitti halı aldı. Yani şimdi bu, bu, bu niye biliyor musun? Bu kadar çabuk aldığında bu da mahallede kulaktan kulağa hızlı duyuluyor. Sonuçta halı yıkamacılara büyük zarar geliyor.
Yani büyük zarar geliyor. Kulaktan kulağa hızlı duyuluyor. Hemen pat pat halı yıkamacıya böyle söyledim diyor, ödedi. O zaman da ne yapıyor? Bütün halı yıkamacılar zorda kalıyor. Ufak bir leke var. Benim halımı bozdun, getir yenisini al. Yani bu böyle olmamalı.
İşte almayınca da halımı bozdular almadı diyor. O da yayılıyor kulaktan kulağa.
Ya şimdi şöyle, dava açacak, haklıysa alacaksın.
Bir de şey soracaktım. Bambuda siz ölçü vermiştiniz. Ne dediniz? Bir bidona ne kadar kullanalım demiştiniz?
altmış litreye bir kilo yeter. Daha çoku da zarar vermez aslında.
Hmm.
Ama daha çoku cebine zarar verir. <laughs> Yani boşa gidecek bir malzeme. Şimdi daha çokunu yani on, on gram, yirmi gram ya da yüz gram değişmez ama daha çoku boşa gidecek bir malzeme. Çünkü kararında verdiğin her malzeme senin işini görüyorsa daha fazlasını koymaya gerek yok. Macera aramaya gerek yok.
Var mı böyle özellikle yıkanması gereken halılar peki?
Ya şimdi birçok halı bambu ve bambu tarzıyla üretiliyor artık.
Hı hı.
Birçok halı. Ama mesela yeni çıkan Antep ipeklerini aynı tarzda yıkayabiliriz. Antep ipeklerini.
Şey ama ipeği de hani çok bekletmeyin diyorlar ya, sıkıntı olmaz mı?
Normal hmm, ya şimdi o şöyle, tek sıkıntı yaşayacağımız ipek Çin ipeğidir.
Hı.
Yani Çin boyası biraz zayıf. Tek sıkıntı yaşayacağımız Çin ipeğidir ama artık zannetmiyorum evlerden çok az çıkar. Çünkü Antep ipeği ondan daha kaliteli. Aynı tezgahta dokunuyor, yani makinede dokunuyor ama Antep ipeği daha kaliteli, artık Çin ipeği göreceğimizi zannetmiyorum ben.
Yok almıyor.
Göreceğimizi zannetmiyorum, satılmaz. Ama Çin ipeği, Antep ipeği ya da hereke ipeği, Kayseri ipeği hepsini aynı teknikle yıkayabiliriz. Bunun yanında sadece ilk yıkamada asitik asit ekleyeceğiz.
Astik asit.
Yani biz suyla ıslatmadan önce asitik asitle ıslayacağız. Normal ipekleri.
Hmm.
Ama şimdi burada uyguladığımız direkt, çünkü biz lekeli halıya müdahale ettik.
Bir de normal yıkaması var tabii.
Lekeli halıya müdahale ettik. Normal halıyı ilaçla ıslamana gerek yok. Hı hı. Normal halıyı suyla ıslayıp aynı ilacı şampuan olarak kullandık üstüne de. Suyla ıslayıp sitrik asitli şampuanla yıkayacak. Ama mesela ipiye çok az asitik asit koyarak ıslayıp ondan sonra aynı limon ve şampuanla yıkayacak. Sitrik asit ve şampuanla yıkayacak.
Hmm.
Aynı. Bunlar hepsi aynı şekilde normal, aynı baz ve aynı boyayla boyanan malzemeler. İpekte, bambuda, ketende, yani hepsi aynı boyayla boyanıyor. Boya aynı.
Hmm.
Aynı olduğu için aynı malzemeyle yıkayabiliriz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Yün, yani iki tane burada malzeme var. Hayvansal malzemeler, bitkisel malzemeler. Hayvansal malzemeler yündür. Bitkisel malzemelerde pamuk, keten, bunlar hepsi bitkisel malzemedir. Bambu. Yani o zaman da aynı ilaçlarla onları da yıkayabilir.
Hmm.
Burada tek bunun yanına ekleyeceğimiz yünlerde nepalleri yıkayabiliriz aynı tarzlarda. Zaten gündüz yıkadık. Nepalleri de aynı tarzda.
Evet gördüm yapayım.
Hatta çok arkadaş da abi biz bu nepalleri yıkıyoruz ama bu parlaklığı alamıyoruz.
Yani sebep ne? Gördünüz dedim, aynı ilaçları kullandık. Hepsinin adını soyadını söyledik.
Ama sitrik, sitrik asit kullanmıyorlar bence.
Yani siz de yıkayın.
Herkes daha çok şamp hafif şampuan, su ve durula.
Ya ya sonuçta buradaki bütün halı yıkamacılara sorsan diyorum ya, herkesin şampuanından şikayetçiler, herkesin leke sökücüsünden şikayetçiler. Ama zaman tanıyınca çıkabileceğini gördüler. En azından şimdi kafalarında bazı düşünceler değişmiş olabileceğini düşünüyorum ya da umuyorum.
İşte emek ve zaman, beş dakika harcadığınız bir halıdan çok performans beklememek lazım.
Ya işte bir de dediğim gibi lekeli bir halıyı suyla ıslayıp üstünde beş dakika fırçayı çevirdiğinizde sadece halıyı suyla fırçalamış oluyorsun. O zaman da olmuyor işte. Yani şampuanın halının içine işlemesini sağlayacağın zamanını vereceksin. Sağladığında sen sadece şampuan değil, içine koyduğun ilaç da o zaman istersen altmış litreye on kilo sitrik asit koy. Çünkü sen halının içine koymadıktan sonra o ilacı, o şampuanı ona yedirmedikten sonra anlamı yok. Suyla yıkamış oluyorsun.
Doğru.
Öyle bir malzeme. O yüzden illaki zaman tanıyacağız. Zaten bambu söylediğim gibi beş liraya bir halı yıkayıp beş dakikada yıkayacağına yirmi beş liraya bir halı yıkayıp yirmi dakikada yıka, daha çok kâr marjın olacak. Herkes kendini eğitip, herkes kendini belirli bir eğitim seviyesine getirdikten sonra herkes parasını kazanabilecek. Tabii ki bunun yanında şimdi fason yıkadık, öbürünü yaptık. Kaçıyorsun, göçüyorsun, zamanı geldiğinde vergini vereceksin. İnsanların sigortasını yapacaksın. Zamanı geldiğinde de paranı kazanacaksın. Bu iş böyle. Hiç kimse ben burada kaldım, orada kaldım, bunun arkasına sığınamayız. Biz vergi vermezsek o zaman bu devlet nereden yaşayacak? O zaman bu insanlar nereden sigortasını yapacak? Gelecekte geleceğini garantisini alacak. Her şekilde hepimiz hem öğreneceğiz hem de mücadele edip para kazanacağız. Para kazandığımızda da karşıdaki insanlara fayda sağlayacağız. Sonuçta senin babanın yanında da belki on beş kişi çalışıyor. Herkesin vergisi yatırılıyor. Herkesin sigortası yatırılıyor. Her şey harcanıyor. Ama sen fason yıkıyorsun. Hiçbir şeyin yok. Günü geldi mi ver alıyorsun, yıkayıp veriyorsun, masrafın yok, sorumluluğun yok. Ondan sonra geliyorsun, yok ben halı yıkamacıyım. Öyle olmuyor. Tamam, bugün bunu böyle başlamış olmuşsun olabilir ama en kısa zamanda sen de bir yer kurup, tesis kurup bir şekilde kendine bir yol almalısın. Bir yol vermelisin ya da bu işi bırakmalısın. Yani başka işte de bu işi yapamazsın. Böyle yapamazsın. E zaten öyle bir ortam yok. Burada bu ortam var. Bunu hep söylüyorum. Ben fason yıkamıyorum. Halı yıkamacılara faydası olsun diye gerekiyor. Belki daha çok sert konuşuyorum. Dikey konuşuyorum ama fason yıkamamalıyız. Kimse. Çünkü fason yıkadığımız zaman eşit şartlarda olamıyoruz. Adamın bir arabası adres çıkarsa alıyor, masraf oluyor, adres çıkmazsa yok. Ama bir iş yeri olan insan öyle mi? On tane adam çalışıyor. Onun sigortası, iş yerinin kirası, yani masrafı, elektriği, suyu.
Kirası, elektriği, suyu.
O zaman aynı şartlarda değiliz. Sen yirmi beş liraya yıkasan, o beş liraya yıkasa o para kazanıyor, sen kazanamıyorsun.
Yani kimse fasoncuya kapısını açmasa fasoncu da yer bulamayacak.
Bir de seni bir, burada işte ona sesleniyorum, ona söylüyorum. Yani arkadaşlar fasonu yapmamalı.
Bu ille de bu işi yapacağız, fason yapacağız diyorlarsa kendi bölgelerindeki yıkadıki insanlara dört lira ya da beş lira fason, üç lira fason, bir lira iki lira fasonla olmaz. üç lirayla olmaz. dört liraya yıkasınlar, beş liraya yıkasınlar. O zaman o adam da aynı senin fiyatında yıkasın. Bir şekilde buna oturulup bir çare bulunursa benim düşüncem hiç yıkanmasın. Çünkü bir iş yeri kurabilmek için bir sürü para harcanıyor. İnsanlar bir sürü vergi veriyor, bir sürü yatırım yapıyor. O zaman şuradan bir fasoncu gelip senden daha çok para kazanıyor. İşte bu da kendi ekmeğinin yarısını bölüp karşındakine veriyorsun, aslında haberin yok.
Doğru.
Kendi kazancının yarısını bölüp veriyorsun. Çünkü o da senin bölgende çalışıyor zaten. Sen iyi halı yıkıyorsan o da iyi halı yıkıyor. Çünkü sen yıkıyorsun onun halısını. O zaman niye ben sana on liraya vereyim, ona üç liraya vermek varken? İkisini de sen yıkıyorsun çünkü. Yani buradaki mesele herkes sektöre ve emeğe saygı göstermeli. Herkes.
Doğru.
Teşekkür ediyorum bana bu zaman harcadığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel konuştunuz. Çok sağ olun.
İnşallah güzel olmuştur.
Yok, çok güzel oldu bence. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.